Teşekkürler Ceyda Dönmez. Senin de söylediğin gibi Topuk Yaylası'ndaki e, çalışmalarımız, e, takibimiz sürüyor. Stüdyodaki konuklarımız Güvenç Hoca'ya da Ahmet Hoca'ya da çok selam söyleyelim. Volkan Demir'le birlikteyiz. E, kısa bir süre sonra, yaklaşık yirmi beş dakika sonra Fenerbahçe e, yeni sezon ilk hazırlık maçını oynayacak Çikzereda ile e, Rumen ekibiyle. E, henüz on bir açıklanmadı e, ama e, artık üçlü bir e, diziliş, üçlü savunma sistemiyle ilk maçına çıkmasını bekliyoruz Pereira'nın. Kampın ardından bu hazırlık maçı hakkında neler söylemek istersin?
Valla önce şunu söyleyeyim ya, az önce sen de gördün, bir engelli e, kardeşimiz geçti. Hakikaten insanın e, tüyleri diken diken oluyor. Yani burada insanların bu sevgisini gördükten sonra e, çok farklı düşünmeye başlıyorsun. E, o ka-
Şu anda da pazarlıklar sürüyor içeriye girebilmek için.
Evet, girecekler inşallah. Yani hakikaten inanılmaz bir ilgi var. E, tabii inşallah futbolcular bu sevgiye layık olur diye, diyelim sadece. E, inanılmaz yani, dediğim gibi e, tekerlekli sandalyede bir kardeşimiz kilometrelerce yol kat edip gelmiş burada Fenerbahçe'yi görmek için. E, bayağı zorluklara katlandı. Bizde de fotoğraf çekildi. Bir de şiir kitabı yazmış. E, kitabını da <laughs> hediye etti bize. Çok teşekkür ediyoruz Yasin Çiçek kardeşimize. Hakikaten yani onun özelinde e, çok büyük bir sevgi olduğunu belirteyim.